Finaller yaklaşıyor, heyecan artıyor ve Trabzon elemeleri için mucitler sabahın erken saatlerinden itibaren salona gelmeye başladılar. Bakalım Türkiye'nin mucidi buradan çıkacak mı?
Trabzon elemelerine hemen hemen tüm Türkiye'den mucitler geliyor.
kırk dört sene önce dünyanın güneş etrafına dönmediğini, güneş burada karşısında alçalarak, yükselerek döndüğünü ve böylece kendi miğferinde, şeysinde günlük dönüş yaptığını ispatladı.
Yusuf ve Nusret Bey gökyüzüne hayranlar ve bu merakı Galileo'dan bu yana yapılan buluşların aksini iddia eden bir icada dönüştürmüşler.
Yusuf Bey, gökyüzüne hayransınız. Bence hemen o soruyu soralım. İcat ne? Fikir ne?
Onu anlatacağım hemen şunun üzerinde. Şunu bir düzeltirsek bunu değiştirdiler. Dünyanın büyük dönüşünü güneşin çevresinde değil, karşısında yapıyor diyorum. Bunu matematikte ispat ediyoruz. Yok eğer matematiğe inanmıyorsanız görsel olarak da ispatını yapıyoruz.
Bir dakika, dünyanın dönüşünü
Dünyanın büyük dönüşünü güneşin çevresinde değil, karşısında yapıyor diyoruz.
değil.
Bunu matematikte ispat ediyoruz.
Aa. Buyurun edin. Merak ettim ben de.
Sözü araştırmacıya bırakıyorum.
elli senelik araştırmacı benim. Herkesin bildiği bir gerçek vardır. Denizciler dahi bilir onu. Kutup yıldızı büyük ayının tanımı ile altı kat geçer öyle kutup yıldızını bulur ve denizde yön verirlerdi. Şimdi dünyanın güneş etrafına döndüğünü iddia eden Batı dünyası dairesini aşağı yaklaşık üç yüz milyon kilometre olarak kabul ediyor. <clears throat> yirmi iki Eylül yirmi Mart arasında o dairenin tam çapı karşıdan karşıya uzanmış olur. Öyle mi? Yani altı aylık aralıklarla o dairenin, dönüş dairenin bir çapı olur karşıdan beriye. Eğer dünya güneşin etrafına dönmüş olsaydı altı ay aralıklarla biz büyük ayıyı ve kutup yıldızı kaybetmemiz gerekirdi. Halbuki şöyle bir gerçek yatıyor ortada. Güney yarımküre yıldızları kuzey yarımkürenin birinci enleminden gözükmesine imkan yoktur. Çünkü dünyanın yuvarlaklığı bir kamburluk oluşturur, küçük bir dağ oluşturur, görünmesine engel olur.
Dünya sizce kendi etrafında dönüyor mu?
Bak şimdi.
Ha, sadece evet ve hayır mı?
Bize göre, bize göre, benim tahsil ettiğim ilme göre dünyanın üzerinde üç hareket vardır.
Size göre, sizin düşüncenize göre dünya kendi etrafında dönüyor mu?
Bir, Kutuplar miğferinde günlük dönüşünü meydana getirir. İki, güneşin karşısında alçalarak yükselerek yıllık dönüşünü meydana getirir. üç yüz altmış beş küsür günde. Bir de Yalpa vardır. Yalpa dünyanın bilmediği bir gerçektir ve Medcezir olaylarının doğuşuna sebeptir.
Burada göstereyim.
Şuradan.
Anlatayım.
Tamam o yani.
Şimdi şunu güneş olarak kabul edersek,
Evet.
Evet.
biz bugüne kadar dünyanın şu eksende bunun çevresinde üç yüz altmış beş günlük büyük yıllık dönüşünü yaptığını biliyoruz. Hep öyle öğrenmiştik.
Evet.
Evet.
Bugüne kadar öyleydi. Biz diyoruz ki bu böyle değildir. Eğer böyle olsa örneğin dünya şurada yirmi üç buçuk derece yatık olduğunu düşünürsek aydınlık taraf bu taraftır, karanlık taraf bu taraftır.
Evet.
Karanlık taraftan bakıldığı zaman karanlık tarafın yıldızlar örneğin sizleri görmüş oluruz. altı ay sonra dünya bunun çevresinde döndüğü için bu tarafa geçecek. Aydınlık taraf bu taraf olur, karanlık taraf bu taraf olur.
Evet.
Tamam.
Doğru mu? yirmi üç buçuk derece yatık yine.
Evet. Evet. Evet.
Karanlık taraf bu taraf. Böyle bakıyorsun küçük ayı, büyük ayı bu tarafta. Doğru mu? altı ay sonra. Dünya bunun etrafında dönünce üç yüz altmış beş günlük yıllık dönüşünü yaptı.
Ne kadar mesafe var o?
E, Yani e, onu soracağım.
kırk derece, otuz beş derece burada, otuz beş derece bu tarafta, yüz seksen derece.
Tamam da kutup ayı ne kadar bir mesafelik bir yükseklikte?
Çok uzak.
Güzel soru.
Çok uzak.
Çok uzak olduğu için o
Çok güzel bir cevap.
Çok.
açıdan da görebilirsiniz.
Evet, evet.
Dünya dünyada NASA var.
Benimkini ispat edeyim.
Ee, insan, insanlar çıktılar, dolaştılar.
NASA olabilir.
Oraya aletler gönderiyoruz.
Nereye dolaştılar?
Hala böyle şeylerle.
Çıkmadılar.
Peki tamam.
Bir dakika, çıkmadılar. Nereye çıkmadılar?
Ben
Yani nereye gittiler, çıktılar dedi.
Şimdi siz içinizde astronom yoktur.
Yukarıdan üç yüz altmış beş günü fotoğraflayan fotoğraf yoktur.
Olsa olsa dahi
Yani hiç NASA'nın
Yukarıda uydular var.
ilk duyduğunuz
elinde de yoktur.
Yani
Uydular var.
şeyi hiçbir zaman
Uydular dünyayla beraber gidiyor.
ben cevabımı hemen vereyim. Hayır.
Niye hayır abi? Biz zaten bir şey yapmıyoruz ki.
doğru, ortada bir şey yok.
Biz yani şey mi? Hani burada mesela birisi dünya düz dese e, biz ona evet hayır mı diyeceğiz yani?
Bir, bir icat var. Hayır.
Siz gidin e, astronomi okuyan birini anlatın, o size şey yapar.
Üzülerek hayır diyorum. Ya üzül ilk defa bu yarışmada üzülerek hayır diyorum.
İzah eder size.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
İzlediler. Teşekkür ederiz.
Türkiye'deki astronomlara sesleniyorum. Lütfen bu ilmi bilgiyi masaya yatırsınlar, hesaplarımızı karşılaştıralım. Eğer biz haksızsak bu sefer ödülü ben vereceğim.